Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Ben sosyal medya biriminden Abdullah. Arkadaşlar bugün yeni bir Instagram hesabı almayla ilgili, kaydolmayla ilgili sizlere bir sunum yapmaya çalışacağım. Öncelikle instagram nokta com adresine gelerek buradan kaydol seçeneğini tıklamamız gerekiyor. İlgili alanlara cep telefonumuzu ya da e-posta adresimizi yazıyoruz. İsim soyisim kısmına kendi ismimi yazıyorum. Instagram'da kullanıcı adı sizi biraz yorabilir. Çünkü dünya genelinde kullanılan, yoğun bir şekilde kullanılan bir program olduğundan birçok isim öncesinde alınmış olabilir. Ama biz çok uğraşmayacağız. Bize öneren ilk ismi kabul edeceğiz. Sonuçta deneme amaçlıyla yapmış olduğumuz, kaydolmuş olduğumuz bu hesap. En son şifre kısmına geldim. Bize önerdiği ilk ismi kabul ettim. Şifremi buradan belirliyorum arkadaşlar ve kaydoluyorum. Doğum tarihinizi buradan seçebilirsiniz. Rastgele bir şekilde seçiyorum. Şimdi telefonuma bir kod gelecek arkadaşlar. Oraya hangi telefonu yazdıysanız oraya S M S olarak Facebook bir mesaj gönderecek. Niçin Facebook'tan geliyor? Bunların her ikisi de Instagram ve Facebook'ta aynı firmanın. Gelen kodu giriyorum ve onayla sekmesine tıklıyorum. Şu an bekliyoruz. Hesabımız bu şekilde açılmış oldu. Burada önerilen takipçiler oluyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz ama genelde henüz bilgilerinizi yüzde yüz girmediğiniz için sağlıklı bir önermede bulunamayabilir. Profil kısmından profil resminizi değiştirebilirsiniz. Bilgisayarda kayıtlı olan resimleri seçebiliyoruz. Telefondan kaydolduğunuzda galeri kısmındaki fotoğrafları profil resmi olarak seçebiliyorsunuz. Profili düzenle kısmından da diğer bilgilerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu konulara da başka bir videoda girmeyi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.